Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayız ve bu videonun konusu kırıcı deliciler ile darbeli matkaplar olacak. Aslında bilinenin aksine bu iki ürünün aynı ürün olmadığı, bunun yanında bu ürünlerin kullanım alanları, doğru kullanım şekilleri, yine bu ürünlerin kendi içlerindeki farklı türlerinin oluşma nedenleri, bunların avantajları, dezavantajları gibi konular hakkında detaylı bilgiler paylaşacağız arkadaşlar. Bu videoda ağırlıklı olarak kırıcı delicileri baz alarak anlatımlarda bulunacağım. Lakin arkadaşlar yine bu ürünlerin darbeli matkaplar ile olan farklarını açıklamak için bir nebze darbeli matkaplardan da bahsetmiş olacağız. Öncelikle bu kırıcı delicilerin fonksiyonlarından başlamak istiyorum. Kırıcı delicilerin 3 ana fonksiyonu vardır arkadaşlar. Birinci fonksiyonu motorun mandrene matkapta olduğu gibi sadece döndürme kuvveti uygulamasıdır. İkinci fonksiyonu ise arkadaşlar motorun aradaki mekanizma sayesinde mandrene sadece ileriye doğru darbe oluşturma fonksiyonudur. Üçüncü fonksiyonumuz ise arkadaşlar aslında bu ilk iki fonksiyonun karışımıdır. O da motorun yine aradaki mekanizma sayesinde mandrene dönerken ileriye doğru darbe oluşturmasıdır. Bu üç ana fonksiyon ile arkadaşlar bu ürünler işlemlerimizde bize yardım etmektedir. Hazır buraya gelmişken darbeli matkaplar ile olan ilk farkından bahsetmek istiyorum. Dediğimiz gibi kırıcı delicilerde 3 ana fonksiyon vardı. Lakin arkadaşlar darbeli matkaplarda bu fonksiyon sayısı 2'ye düşmekte. Birincisi yine matkaplarda olduğu gibi motorun mandrene sadece döndürme kuvveti sağlaması. İkinci fonksiyon ise arkadaşlar dönerken ileriye doğru darbe özelliği sağlattırmasıdır. Ama bunu yaparken de sizin mandrene baskı uygulamanız lazım. Bunun nedeni de bu ürünlerin mekanizmalarından bahsederken detaylı bir şekilde anlatacağım arkadaşlar. Yani sonuç itibariyle darbeli matkaplarda sadece ileriye doğru darbe oluşturma fonksiyonu bulunmamaktadır. Bu ürünlerin kullanım alanına gelecek olursak arkadaşlar, bu ürünler aslında farklı malzemelerde işlerimizi görmeye olanak sağlamakla birlikte piyasada yaygın olarak en çok kullanılan alanı ise duvarlarda olmakta arkadaşlar. Özellikle duvarlarda uygun uç ile farklı ebatlarda delikler oluşturmamızı, bunu daha kolay ve hızlı bir şekilde yapmaya olanak sağlayan aletlerdir. Bunu da arkadaşlar mandrenin dönerken ileriye doğru darbe oluşturma yeteneğinden dolayı sağlamaktadır. Duvarda delik oluşturmanın yanında arkadaşlar siz uygun uçları alırsanız eğer bu uçlar ile duvardaki çıkartmak istediğiniz malzemeleri bu uçlar ile kazıyarak çıkarabilirsiniz. Bu ürünlerin sadece öne doğru darbe oluşturma fonksiyonunu kullanarak ve uygun ucu da entegre ederek arkadaşlar duvarlardaki bu farklı malzemeleri, çıkartmak istediğiniz malzemeleri duvardan kolay bir şekilde çıkarabilirsiniz. Farklı uçlar ile bunun gibi biraz daha ince veyahut bunun sivri modelleri de var arkadaşlar. Bu tarz uçlar ile taşlarda olsun, sert betonlarda olsun kırma işlemi yapabilirsiniz. Yine bu ürünün öne doğru darbe oluşturma kuvveti fonksiyonu sayesinde arkadaşlar bu işlemleri de yapabilme imkanı sunmaktadır. Ahşap malzemesinde özellikle böyle uzun, kalın delme uçlarında siz normal bir akünü matkap kullandığınızda belki makineniz zorlanacaktır. Ama bu ürünlerin kuvveti sayesinde arkadaşlar bu tarz delme işlemlerini bu makine ile bir nebze daha kolay bir şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Farklı malzemelerde delik oluşturma yeteneğinin yanı sıra arkadaşlar yine bu ürünlerle aslında vidalama da yapabilirsiniz. Tabii bu işlemler için daha çok normal matkaplar kullanılıyor. Hafifliği ve kısalığından dolayı bu ürünler biraz boyutsal olarak daha geniş, uzun oldukları ve ağırlık olarak da yine ağır oldukları için arkadaşlar normalde bu işlerde kullanılmıyor ama kullanılamaz anlamına da gelmemektedir. Yine fonksiyonları içerisindedir. Bunun için arkadaşlar ya bunun gibi bir adaptör kullanmanız lazım. Buraya direkt hex ucun girdiği, yani bir tarafı şaftı SDS olan, ucu hex olan bu adaptörü kullanarak arkadaşlar bits ucunuzu buraya sabitleyebilirsiniz ve vidalama işlemlerini yapabilirsiniz. Bunun yanında arkadaşlar bu mandrene şaftı SDS olan, ucu mandren olan mandrenlerinizi monte ederek buraya da sıkıştıracağınız uçlar ile farklı malzemelerde farklı işler yapabilirsiniz. Görüldüğü üzere arkadaşlar bu ürünler farklı adaptörler ve uygun uçlar kullanılarak aslında çok farklı malzemelerde ve farklı kullanım alanlarında işlerimizi görebilmektedirler. Daha farklı alanlarda olabilmektedir. Mesela kendimden örnek vermem gerekirse arkadaşlar bu ürünün ileriye doğru darbe özelliğini kullanarak ve bu ucu kullanarak aslında kazma ile yapılan toprağı gevşetme işlemini ben bu iki entegrasyon sayesinde çok kolay ve çok daha hızlı bir şekilde yapabilme imkanı buldum. Bunun yanında arkadaşlar yine bu ürünün ileriye doğru darbe özelliğini kullanarak ve uygun adaptör takarak ahşapların toprağa kazıklandığını da gördüm. Sonuç itibariyle birçok alanda bu ürünler bizim işlerimizi görmektedirler. Darbeli matkapların elimde bulunanı küçük versiyonu ama bunların böyle uzun ve büyük olan versiyonları var. Ve bu versiyonlarda arkadaşlar genel itibariyle burada vitesi ayarlama düğmesi vardır. 1 ve 2 şeklinde. Ve bu vites ayarlama sayesinde siz özellikle demirleri delmek için kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani şunu söyleyebilirim, siz aslında sadece tezgah matkap alacağınıza, yani komple bir alet alacağınıza matkap standı alıp buna da arkadaşlar bu bahsettiğim darbeli matkabı monte ederseniz bu vites özellikleri sayesinde siz yine uygun uçlar kullanarak metaller olsun, ahşaplarda komple aletin yaptığını bu sayede yapabilirsiniz ve bu sayede de yine bu makinanızı buradan çıkarıp duvarda da farklı alanlarda da kullanabilirsiniz. Bir alet ile birçok alanda çalışma imkanı sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Bir diğer bahsedebileceğim konu ise arkadaşlar bu ürünlerin kendi içlerinde farklı varyasyonlarının olması ve bunların neden oluştuğu temel etmenler nelerdir? Bunlardan birincisi aslında jüldür arkadaşlar. Jülü de bu ürünlerin ileriye doğru darbe oluştururkenki kuvveti şeklinde açıklayabiliriz. Veyahut bunu bir boksörün ileriye doğru yumruk atarkenki kuvveti şeklinde de hayal edebilirsiniz, düşünebilirsiniz.
Joule değerleri bu matkaplarda farklılık arz edebilmektedir. Bildiğim kadarıyla 1 jülden başlar. Yine bu boyutlarda sabit kalmakla birlikte 3,4 jüllere kadar markalara göre değişebilmekle birlikte bunun bir nebze fazlası da olabilir arkadaşlar. Ama bu boyutlarda kalıyorsanız ve bu 3 ana fonksiyonu istiyorsanız arkadaşlar o zaman 3,4 jüllere kadar çıkabilmektedir. Bunun yanında 7 jül belki yine artı eksisi vardır. Bu 3 ana fonksiyona sahip makineler de mevcuttur arkadaşlar ama onlarda da boyut çok artmaktadır. Bununla birlikte ağırlık da artmaktadır. Tabi 7 jülün de üzerinde olan makineler vardır arkadaşlar. Lakin bundan sonra da bu ürünlerin fonksiyonları kısıtlanmaktadır. Burada o tarz makinalarda artık sadece ileriye doğru darbe oluşturma fonksiyonları olmaktadır. Bu mandrene döndürme kuvveti uygulama fonksiyonları olmamaktadır. Mesela arkadaşlar bu yerleri kırmak için kullanılan çok büyük, ağır makineler vardır. Bu makinaların jülleri yüksektir ama bu videoda bu 3 ana fonksiyona sahip olmadığı için bu videonun konusu olmayacaklardır arkadaşlar. Sonuç itibariyle jül konusunda şunu söyleyebiliriz ki arkadaşlar farklı jül değerlerine sahip makineler var ve bu jül arttıkça aslında makinaların boyutu ve ağırlığı da artmaktadır. Ama bunun yanında işlemlerde daha hızlı ve daha kolay bir şekilde çalışma imkanı bize sunmaktadır. Farklı formların oluşma nedenlerinden ikincisi ise arkadaşlar bu ürünlerin şekilsel olaraktan, form olaraktan farklılığı. İki temel form bulunmakta. Benim elimde bulunan uzun form, bir de kısa formları var arkadaşlar. Kendi içlerinde aslında avantaj ve dezavantajları mevcuttur. Tabi bu yapacağınız işlemle çok alakalıdır. Yapacağınız işte hangisi sizin işinizi kolaylaştıracaksa tamamen ona yönelmenizi tavsiye ederim. Bunu bir kenara koyacak olursak uzun formun avantajlarından bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Uzun formun balansı yani dengesi kısa forma göre daha iyidir arkadaşlar. Bu ürünleri iki eliniz ile kullandığınızda yönlendirme kabiliyetiniz çok daha fazla olmaktadır. Bunun yanında özellikle uzanmakta zorluk çekeceğiniz mesela tavan gibi yerlerde tavana tam uzanamıyorsanız yine bu ürünlerin uzunluğu sayesinde sizin kısa forma göre avantajınız var diyebiliriz. Özellikle aşağı doğru çalışmalarda arkadaşlar sizin vücudunuzu bükme açısı azalacağından belki de hiç olmayacağından dolayı bu ürünler kısa forma nazaran avantaj sağlar diyebilirim arkadaşlar. Yine bununla birlikte özellikle duvarlarda keskileme işlemlerinde kısa forma nazaran bu ürünlerin avantajı vardır. Çünkü hareket kabiliyetiniz çok daha fazladır arkadaşlar. Bunları elde tutma ve hareket ettirme, yönlendirme kabiliyeti çok daha iyidir diyebilirim. Bunun yanında kısa olan versiyonlarından bahsedecek olursak bu ürünler de özellikle diyelim ki siz darbeli bir matkabınız yok arkadaşlar. Tek bir alet ile çalışıyorsunuz ve montaj işleri yapıyorsunuz. Yani duvara diyelim ki mutfak dolabı monte ediyorsunuz. Bunun için de duvara delikler deliyorsunuz. O kısa versiyonları tek elle kullanmak bu uzun versiyona göre bir nebze daha kolay olacaktır. Ve bu sayede de yine duvarlarda bu delme işlemlerini çok daha kolay bir şekilde yapabilirsiniz. Kısa versiyonlar özellikle malzemeye daha yakınsanız arkadaşlar o zaman avantaj sağlayabilir. Aşağı doğru işlemlerden ziyade özellikle yanal işlemlerde kısa versiyon yapacağınız işe göre değişmekle birlikte avantaj sağladığı alanlar vardır arkadaşlar. Bu ürünleri iki elle kullanmanız lazım. Tek elle kullanmak biraz zor olacaktır. Ama kısa versiyonunun özellikle hafif olanlarını tek elle kullanmak daha olasıdır. Sonuç itibariyle bu iki form farklılığına sahip aletlerden hangisini seçeceğiniz yapacağınız işe göre değişmektedir. Hangisi sizin işinizde kolaylık sağlayacaksa ona yönelmenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Bir diğer fark oluşturan etmen de arkadaşlar yine bu ürünlerin makinenin gücüyle birlikte özellikle duvarlarda bu duvar delme uçlarının çapının değişkenlik göstermesi arkadaşlar. Şunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Kırıcı delicilerin motoru büyüdükçe kuvvetleri artmakta, jülleri artmakta ve bununla birlikte özellikle duvarlarda delme çapları artmaktadır ve buna uygunluk göstermektedirler arkadaşlar. Ama bu demek değildir ki bu ürünlerin devir sayısı da artmakta. Devir sayısı daha çok darbeli matkaplarda önemlidir. Bakılan unsurdur arkadaşlar. Yani şunu söyleyebiliriz. Kırıcı delicilerde jül ve kuvvet önemliyken arkadaşlar, darbeli matkaplarda devir sayısı ve tork önemlidir arkadaşlar. Hazır bu iki üründen bahsetmişken arkadaşlar bunu devam ettirelim. Dediğimiz gibi darbeli matkaplarda önemli olan RPM dediğimiz devir sayısıyla birlikte tork demiştik. Ama arkadaşlar bu jülün önemsiz olduğu demek değildir. Zira bu ürünlerin de adı üzerinde darbe özelliği vardır. Lakin bu darbe özelliğini sağlama kapasiteleri sınırlıdır. Bu da aslında mekanizmalarından kaynaklanmaktadır. Buradaki mekanizma iki tane dişlinin birbirinin içerisine girip bu darbe fonksiyonuna getirdiğinizde bu yuvalarından çıkıp dönerek diğer yuvalara girmesi şeklinde oluşmaktadır arkadaşlar. Bu ürünlerin mekanizması daha hassastır ve belli seviyelerde sadece jül sağlamaktadır arkadaşlar. Siz bu jül değerini arttırmak istiyorsanız, buna sahip olmanız gerekiyorsa o zaman kırıcı delicilere sahip olmanız gerekiyor arkadaşlar. Zira kırıcı delicilerde bu mekanizma çok daha farklıdır. Başta da söylediğimiz gibi içerideki mekanizma bir boksörün öne doğru darbe oluşturduğu şekildedir. Yani bu mekanizma motordan aldığı döndürme kuvveti sayesinde veyahut fonksiyonu sayesinde mekanizmanın içeride bu mandrene ileriye doğru yumruk attırma fonksiyonu vardır. Ve bu mekanizma daha sağlamdır ve daha yüksek jül değerlerine ulaşabilme imkanı sunmaktadır arkadaşlar. Bir kırıcı delici ile darbeli matkabı en kolay şekilde nasıl ayırabiliriz diye soracak olsanız arkadaşlar ben size mandreninden derdim. Kırıcı delicilerin mandrenleri SDS şeklindedir arkadaşlar. Bu SDS şekli bu ürünler genel itibariyle duvar delmek için düşünüldüğünden yine duvar delme matkap uçlarında arkası SDS'e uygundur arkadaşlar. Yani normal yuvarlak olanları da vardır. Mesela bir örnek verelim. Ama SDS olanları da vardır. Ve bu SDS olması sayesinde siz direkt matkap ucunuzu alıyorsunuz, mandreninize doğru itiyorsunuz ve tutmuş oluyor arkadaşlar. Çıkarırken de buradaki parçayı geriye çekiyorsunuz ve çıkartıyorsunuz. Gerçekten hızlı ve kolay bir şekilde çalışmaktadır. Tabi SDS mandrenine bu yuvarlak şafta sahip olan matkap uçlarını sıkıştıramıyorsunuz arkadaşlar. Bunu yapmak istediğinizde ise arkadaşlar şaftı SDS'e uygun olan şaft adaptörleri mevcuttur ve bu şaft adaptörüne de normal bir matkap mandreni entegre ederseniz siz aslında hem yuvarlak uçlarda hem hex uçlarında ve diğer matkap uçlarında çalışma imkanına sahip olursunuz arkadaşlar.
Yine bununla birlikte yani ek bir aparata gerek kalmadan bazı üreticiler bazı modellerinde kırıcı delicilerinde iki tane mandren üretmektedirler arkadaşlar. Bu istisnai durumlar içerisindedir. O da şu şekilde. Normalde orijinalleri SDS'tir. Lakin bu SDS mandrenini çıkarabiliyorsunuz. Yine fabrikanın üretmiş olduğu ve buna direkt entegre edebileceğiniz normal mandrenler mevcut arkadaşlar. Yani iki tane mandrene sahip olmuş oluyorsunuz ve bunları bu aletlerde değiştirebiliyorsunuz. Ve bu sayede de diğer farklı şaft tipine sahip uçlarda çalışma imkanı buluyorsunuz. Diğer yandan darbeli matkaplarda mandrenler eskiden belli tanıdığımız arkadaşlar normal matkap mandrenleridir. Bu iki fark da arkadaşlar bize aslında dışarıdan kırıcı delici ile bir darbeli matkabı tanımamıza olanak sağlamaktadır. Bir istisnai ürün var arkadaşlar. O da Bosch'a ait GBH 3000 olan modeli. O model maalesef ki arkadaşlar kablolu versiyonu sadece mevcut bildiğim kadarıyla. Bununla birlikte kömürsüz bir motora sahip değil. Ben aslında bundan 2 sene önce o ürünü almıştım. Lakin kömürsüz olmadığından dolayı ve kablolu olduğundan dolayı geri iade etmiştim arkadaşlar. O ürünün güzelliği şu şekilde. Ürün aslında darbeli matkap ile kırıcı delicinin karışımı diyebiliriz. Viyot fonksiyonları içerisinde barındırıyor diyebiliriz. O da şu şekilde. Öncelikle bir kırıcı delici gibi 3 ana fonksiyonu var arkadaşlar. Bununla birlikte vites özelliği var. Yine 1 ve 2 şeklinde ayarlayabileceğiniz ve bununla birlikte de yine 2 tane mandren ile gönderilmekte. Yani istediğiniz zaman SDS takıyorsunuz, istediğiniz zaman ise normal matkap mandrenini takıyorsunuz ve bu sayede de gerçekten kullanım alanı konusunda tek bir makine ile birçok alanda çalışabiliyorsunuz arkadaşlar. Ama genel itibariyle bu ürünleri alırken SDS mandrene sahipse arkadaşlar kırıcı delicidir diyebiliriz. Bununla birlikte normal bir mandrene sahipse o zaman da darbeli bir matkaptır diyebiliriz ve bu ürünleri bu şekilde ayırt edebilirsiniz. Mekanizma nedeniyle bu ürünlerin kullanım şekli ve doğru kullanım şekli de değişmektedir. Kırıcı delicilerde arkadaşlar siz bir duvarı delerken matkap ucunuzu duvara sadece değdirmeniz ve hafif bir şekilde ileriye doğru ittirmeniz yeterli olacaktır. Siz eğer ki buna baskı uygularsanız arkadaşlar bu içerideki mekanizmaya aslında zarar vermiş olursunuz ve yapacağınız işi de daha zor, daha güç kullanarak yapmanız gerekecektir. Buna hiç gerek yoktur. Siz sadece bu ürünlerle ucunuzu malzemeye değdiriniz, hafif bir şekilde ileriye doğru kuvvet uygulayınız ve makineyi kendi mekanizmasının çalışacağı şekilde bırakınız. Bu sayede çok daha kolay bir şekilde yorulmadan ve çok daha hızlı bir şekilde delikler deleceğinizi göreceksinizdir. Bu darbeli matkaplarda böyle değildir arkadaşlar. Mekanizmanın farklılığından dolayı siz darbeli matkapları kullanırken bu ürünlerde ileriye doğru olabildiğince güç uygulamanız gerekiyor. Yani ileriye doğru ne kadar güç uygularsanız bu darbe fonksiyonunu o kadar verimli kullanırsınız diyebiliriz arkadaşlar. Bu da aslında şu demek oluyor arkadaşlar. Siz darbeli matkaplar ile özellikle duvarlarda delme işlemleri uygularken çok daha fazla yorulursunuz, çok daha fazla zaman harcarsınız ve dediğimiz gibi bu ürünlerin mekanizması bir kırıcı deliciden çok daha hassastır.
Bu iki ürün arasındaki farktan ve çalışma prensiplerinden bahsettikten sonra arkadaşlar, kırıcı delicileri bölüm bölüm inceleyerek açıklamalarda bulunmak istiyorum. Öncelikle bu mandren kısmından başlayacak olursak arkadaşlar, kırıcı delicilerde iki tane mandren vardır. Birincisi SDS'tir. Bunlar piyasada bildiğimiz ve şaftı bu şekilde girintilerden oluşan, direkt mandrene girebilen ve iyi bir şekilde tutan mandrenlerdir arkadaşlar. İkincisi ise arkadaşlar SDS Max'tır. Aslında sds Max da aynı prensipte çalışmaktadır. Lakin bu uçların boyutu ve şaftı büyüdüğü için bu büyüklüğe uygun bir şekilde oluşturulmuş mandrenlerdir. Ve bu mandrenler de bu ürünlerin daha büyük versiyonlarında kullanılmaktadır. Yani boyutsal farktan kaynaklı olarak bu mandrenlerin ismi, yapısı değişebilmektedir. Bununla birlikte yine bahsettiğimiz gibi bu mandrenleri değiştirebilme imkanı sunan markalar, aletler vardır. Bu fabrikasyon olarak da böyle olabilmektedir. Yani SDS'i çıkarıp normal mandren de takabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunun yanında orijinalin dışında arkadaşlar SDS'e monte edebileceğiniz bu şaft adaptörünü alarak ve buna da normal bir mandren entegre ederek bu ürünlere takabiliyorsunuz ve yine aynı işlemi yapabilmektesiniz arkadaşlar. Mandren kısmından bahsettikten sonra biraz geriye doğru geldiğimizde burada gördüğümüz ikinci tutamağımız var arkadaşlar. Bu ikinci tutamak gerçekten bu ürünlerde çok önemlidir. Yani bu ürünlerin küçük versiyonlarında belki tek elle kullanmak bir sıkıntı oluşturmayabilir ama bu boyutta, bu güçteki aletlerde kesinlikle arkadaşlar iki el ile çalışmanızı tavsiye etmekteyim. Zira bunu yapmadığınızda, tek el ile çalıştığınızda malzemeye girerken veyahut girdikten sonra eğer ki ucunuz bir yere sıkışacak olursa makine kendi etrafında güçlü bir şekilde döneceğinden dolayı elinizi bükecektir ve bu da sağlıksal sorunlara neden olacaktır arkadaşlar. Bundan dolayı kesinlikle bu ikinci tutamak ile iki el ile çalışmanızı bu ürünlerde tavsiye ederim. Yine genel itibariyle tutamağa entegre edilen bu metre çubuğu vardır arkadaşlar. Bu metre çubuğu da yine siz özellikle duvarlarda diyelim ki ucunuzu taktınız ve duvara girmek istediğiniz uzunluğu seçtiniz arkadaşlar. Bunu düğbelinize göre seçebilirsiniz. Uzunluğu seçtikten sonra siz matkabınız ile girseniz bile arkadaşlar buradan daha fazla giremeyeceğinizden dolayı uzunluğu bu çubuk metre sayesinde ayarlayabiliyorsunuz. Biraz daha geriye gelecek olursak arkadaşlar burada mekanizmayı görüyoruz. Motorun sağladığı döndürme kuvveti sayesinde bu mekanizma ile mandrene farklı fonksiyonlar sağlayabiliyor. Bu fonksiyonları ayarlama düğmesi de yine burada bulunmakta. Bu fonksiyonları başta belirttiğimiz gibi ya mandrene döndürme kuvveti uygulattırabiliyor ya dönerken ileriye doğru fonksiyon sağlattırabiliyor ya da arkadaşlar sadece öne doğru darbe oluşturma fonksiyonu sağlattırabiliyor ve bunu da buradan ayarlıyoruz. Bu ürünümde yok lakin özellikle Bosch markalı ürünlerde bir dördüncü fonksiyon var arkadaşlar. Bu dördüncü fonksiyon sayesinde siz özellikle böyle keskileme uçlarını yönünü ayarlıyorsunuz arkadaşlar. Ayarladıktan sonra sadece öne doğru darbe fonksiyonuna getiriyorsunuz ve bu keskileme ucunuz hiçbir şekilde burada oynamıyor, sabit kalıyor. Benim bu ürünümde böyle bir ayar yeri yok ve keskileme yaptığımda çok sıkıntı yaşamadım ama arkadaşlar bu uç içerisine dönebilmektedir. Bu tarz ürünler alacaksanız eğer o fonksiyona sahip olmasını da tavsiye ederim.
Biraz daha geriye doğru gelecek olursak burada motor kısmı var arkadaşlar. Burada farklı modellerde demirden çengel olabilmekte bu ürünleri asabilmek için. Çok gerek var mı derseniz açıkçası çok gerek olmadığını düşünüyorum. Bununla birlikte özellikle Bosch'ta böyle yukarıda olmakta. Dewalt'ın bunun bir üst seviyesinde ise arkadaşlar yanda alaşım malzemesi kullanılabilmektedir. Bunun nedeni de yine akülü matkapları bahsettiğimiz videoda açıkladığımız gibi bu alaşım kullanılarak arkadaşlar mekanizmada oluşan ısıyı daha iyi bir şekilde dışarıya verme amaçlanmaktadır. Çünkü gerçekten özellikle bu makineler ile uzun süre çalıştığınızda buraya el değmemekte, o kadar ki ısınmakta ve makinaların da temel düşmanı ısı olduğu için arkadaşlar bunu bertaraf etme amaçlı bazı modellerde bu şekilde alaşım kullanılabilmektedir. Motor kısmından tutamağa doğru gelirken bu aradaki bölgede arkadaşlar firmalar belli başlı geliştirmeler yapabiliyorlar. Alışılmış gibi böyle standart düz bir yapı olabilmekte. Ki ben bu yapıyı çok önermemekteyim. Bununla birlikte bu araya arkadaşlar esneme payı koyan firmalar mevcut. Bu sırf bu yukarıda da olabilir, hem yukarıda hem aşağıda da olabilmektedir. Peki bu neyi sağlamaktadır? Oluşan geri tepme ile arkadaşlar elinize daha az titreşim gelmesini sağlamayı amaçlamaktadır. Bu niye önemlidir? Çünkü siz bu aletler ile sürekli ve uzun süreler çalışıyorsanız bu titreşim ve geri tepmeden dolayı elinizdeki kılcal damarlarda hasarlar oluşuyor ve bu da sağlıksal nedenlere neden oluyor arkadaşlar. Bundan dolayı makinenin üzerinde esneme payları yapılabilmektedir. Bunun yanında yine yeni bir teknoloji diyelim veya yapı diyelim, çok yaygın olmasa da bu esneme payından ziyade motorun bu tepmeden oluşan geri kuvvetini sönümlendirecek karşı kuvvet oluşturan mekanizmalar yerleştiriyorlar. Ve bu sayede de yine elinize gelecek olan titreşimi minimalize etmeye çalışan firmalar, aletler mevcut arkadaşlar. Eğer ki bu ürünleri sürekli ve uzun süre kullanıyorsanız bu titreşimi azaltan, engellemeye yarayan eldivenler vardır, özel üretilmiş. Bu eldivenler ile bu arkadaşların çalışmasını tavsiye etmekteyim. Tetik kısmına geldiğimizde normal bir matkapta olduğu gibi ileriye sarma, geriye sarma veyahut arkadaşlar bunu kilitleme, yani bu tetiği kilitleme fonksiyonunun olması da bence gerekli. Yine burada da kauçuk malzeme var. Bu malzeme de elinizin kaymasını engellemektedir. Bu ürünlerin yine uzun versiyonlarında çok rast gelmemekle birlikte özellikle kısa olan versiyonlarında bu alanda bir düğme bulunmakta arkadaşlar. Bu düğme sayesinde siz ürününüzü tetiğine bastığınızda direkt tüm güç şeklinde çalışmasını mı istiyorsunuz? Yoksa arkadaşlar bu ayarı değiştirerek makinanıza sonuna kadar bassanız bile yükselen bir güç mü elde etmek istiyorsunuz, bu şekilde çalışmak istiyor musunuz diye ayarlamaya olanak sağlayan düğmeler vardır. Yeni modellerde burada bir ekran da görebilirsiniz ve ayarlama düğmeleri. Bu ekran sayesinde yok bu ekran connectivity dediğimiz işi sağlamakta. Yani ürünü kişiselleştirebiliyorsunuz. Bu ürünü telefonunuza yükleyeceğiniz bir uygulama sayesinde bazı ayarlarını kişiselleştirebiliyorsunuz. Bu sayede de kendinize en uygun optimum değerler ile bu ürünlerle çalışabilirsiniz arkadaşlar.
Kısa kısa bahsedebileceğim ve tavsiye edebileceğim arkadaşlar, bu ürünleri alırken kesinlikle motorunun brushless yani kömürsüz olmasını tercih ediniz. Bunun için ya ürünün üzerinde direkt brushless görürsünüz ya BL yazan var. Bosch'larda EC yazar arkadaşlar. Kesinlikle brushless motor almanızı tavsiye ederim. Bununla birlikte kickback kontrol sağlayan ürünler var arkadaşlar. Kickback dediğimiz bu ikinci elin kullanılması gerekliliği konusunda bahsettiğim gibi tek elle kullansanız veya iki elle bile kullansanız eğer ki makinanız bir yere sıkıştığında, ucu bir yere sıkıştığında kendi etrafında döneceği sıra kendi kendine durdurmasıdır arkadaşlar. Bu kickback kontrole sahip ürünleri tercih etmeniz de yine avantajınıza olacaktır. Son olarak bahsedebileceğim konu ise arkadaşlar, özellikle bu ürünleri kullanırken duvar işlemlerinde bu tozun etrafa yayılmasını veya yere dökülmesini engellemek için toz emme adaptörlerinin olmasıdır. Bunlar çeşit çeşittir. Mesela en basit arkadaşlar, direkt duvara koyduğunuz ve adaptörü süpürgeye entegre ettiğiniz ve bu sayede de delik delerken bu tozun o adaptör içerisine birikmesi ve adaptörden de süpürgeye geçmesi şeklinde olan adaptörler vardır. Bunun yanında uzun olsun kısa olsun iki formada entegre edilebilen toz emme adaptörleri vardır. Bunu makinenize entegre ediyorsunuz arkadaşlar. Yine bu ürünler de bu aparatlar içerisinde de farklı durum söz konusu olabilir. Bunlardan birincisi makinenize entegre ediyorsunuz ve bu adaptörü de ikinci bir kanaldan süpürgenize entegre ediyorsunuz ve makineniz ile delik delerken bu yine süpürge makinesinin çekme kuvveti sayesinde bu toz emilmiş oluyor arkadaşlar. İkinci versiyonu, bu adaptörün kendi içerisinde küçük bir motor var. Küçük bir süpürge var diyelim arkadaşlar. Bu süpürge siz makinenizi çalıştırdığınızda aynı zamanda çalışıyor. Delme işlemlerinde bu süpürme işlemini yapıyor ve makineniz durduğunda da belli bir süre sonra kendisi durmakta. Tozun emilmesi ile ilgili bir bahsedebileceğim konu da arkadaşlar, bunların aparatlar ile değil de direkt matkap ucu ile sağlanmasıdır. Bu matkap uçlarının gövde kısmında spiral bir yapı yoktur. Yani bu elimde bulunan bir fayans delme ucu ama örnek vermek açısından buradan örnek verelim. Bu şekilde uca kadar düz bir yapı düşünün arkadaşlar. Sadece uç kısmında duvarı delmek için bir yapı var. Yani sırf şurayı düşünebilirsiniz. Ve bu yapının da üzerinde arkadaşlar delikler mevcut. Yine bu delikler de bu matkap ucunun içindeki bir boşluktan, kanaldan buradaki bir aparata bağlanmaktadır. Ve bu aparatı da süpürgenize bağladığınızda arkadaşlar süpürgenin emme kuvveti bu kanal vasıtası ve bu dışarıya açılan delikler ile deldiğiniz alandaki tozu emmeye yaramaktadır. Bunun bir avantajı, normalde aparatlarda siz bu emme işini yaparken sadece duvarın yüzeyindeki tozu emersiniz arkadaşlar. Lakin bu delme uçlarındaki olay ile siz hem duvarın yüzeyindekini alabiliyorsunuz hem de delik deldiğiniz alanın içine alabiliyorsunuz arkadaşlar. Gövdedeki bu spiral yapının amacı aslında deliğin içerisindeki malzemeyi tahliye etmektir. Bununla birlikte yine bu spiral yapı aslında bir nebze sürtünmeye de neden olmaktadır. Ve bahsettiğimiz uçlarda bu spiral yapının olmamasıyla sürtünme daha az olmaktadır. Ve sürtünmenin azlığı arkadaşlar sizin makinenizin daha az yorularak, daha az efor sarf ederek diyelim çalışmasını sağlamaktadır.
Kırıcı deliciler ve bir nebze darbeli matkaplar hakkında benim size paylaşabileceğim bilgiler bunlardı arkadaşlar. Umarım faydalı, işinize yarayacak anlatımlar olmuştur. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.